Bu futbol Emilio Escobar. O dakika geçiyor, bu unutuluyor. 21 yaşında oldum bir Escobar sanki paraları koyacak yer bulamıyor. Bir gün bir saat ona göre konser bazı Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Kola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polar Biliyorum bebek beni tanıyorsun Yarı buruyum yarı elit bunu seviyorsun Islarlasan bu gece beni deniyorsun Gece bitiyor diyor hak o işi biliyorsun Benim dökülmez hayranlarım Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım Eller arabasıyla dışarı çıkarım Maalesef Diyor Hakon attım Bu işi kaptım Bunlar yapamaz dediler ama yaptım Herkes konuşuyor tın Sen beni anladın Uçamıyor kelebeğim çünkü altın Bizimle düşman olan bizden bıkar Kısaca babalar sözünü tutar Sen mi yapacaksın sen mi edeceksin falan dediler Vallahi ben yaptım